Foto maçta Altay, Ferdi, Serdar, Gustavo, Szalai, Osayi'de Alioski, Crespo, İsmail, İrfan Can, Valencia, Batshuayi. Bizim muhtemele baktığımızda var.
Serdar Aziz yok galiba orada, değil mi? Var mı?
Var.
Ben ilk defa
Altay, Szalai, Gustavo, Serdar, Alioski ile Ferdi kanatlarda, yine üçlü bir savunma. Crespo, İsmail savunmanın önünde. Valencia, İrfan hücuma yakın ve Batshuayi de şu anda gol ayağı olarak görünüyor. Fenerbahçe'nin muhtemel 11'i bu şekilde.
sende foto maçta Alioski var mı?
Osayi parantez Alioski.
Gene de var diyebiliriz.
Evet.
Milliyet'te Alioski yok. Bir tane fark var. Bak ilk defa Fenerbahçe 11'lerinde bugün, zaten buna dikkat çekmek istiyordum. İlk defa Fenerbahçe 11'lerinde bir ortak kanaat var. Bir, maksimum iki değişiklik bekliyoruz. Ahmet Selim Kul'un 11'i bu.
Hı hı, doğru.
Ahmet Selim Kul bu 11'i verdiyse, işte benim bugün göz gezdirdiğim gazeteler, Foto Maçı, Milliyeti, Fanatiği, Hürriyeti, Sabahı. Yani bugün ilk defa bir şeye tanıklık ediyoruz sezon boyunca. Jesus'un 11'i büyük ölçüde tahmin edilmiş durumda. Ankaragücü de tahmin ediyor bu 11'i.
Ama işte maç saatinde bazen öyle olmuyor. Yani tahmin ediliyor, yine çok farklı oluyor.
Biliyorum. Yani şimdi burada Ankaragücü teknik heyetinin performansı, aradaki müthiş güç farkına, oyuncu kalitesi farkına ve takım olma yolunda daha önden başlamış bir Fenerbahçe'de. Ankaragücü de yeni bir takım.
Tabii.
Ama Fenerbahçe Avrupa'sıyla, ligiyle, hazırlık maçlarıyla, Jesus'la enteresan bir tekamül döneminden geçti. Şimdi bu akşam enteresan bir maç olacağına ben de adım gibi eminim. Ama şöyle de bitebilir mesela. Ankaragücü 0, Fenerbahçe 5. Hiç şaşırmam. Yani şimdi uyudum mesela. Gerçekten çok yorgunum. Hafta sonum çok yoğun geçti. Bayağı ciddi mesafeler kaydettim. Kayseri'ye gittim, Kapadokya'ya gittim. Gerçekten çok güzel anılarla döndük.
Güzel yerler.
Gerçekten çok güzeldi. Kayseri seyahatinde kilo aldık. Yani orada çok iyi ağırlandık.
Genelde Anadolu seyahatlerinin o vazgeçilmez noktası ya, kilo almak.
Bilgilenme de vardı. Yani yeni insanlar tanıma, seyahat dediğin şey yeni insanlar tanıma, yeni yerler görme ya. Ha, pek çok konuda da çok ciddi bilgi sahibi olduk. İşte stadın adı değişti biliyorsun. RHG Enertürk Enerji Stadı oldu.
Evet, evet.
Orada R rüzgar, H hidro yani su, G güneş enerjisi. Bir gün önce de fosil yakıt madende büyük bir acı yaşanmış.
Maalesef.
Yani oralarda gerçekten çok işin bilim adamlarıyla, uzmanlarıyla, sektörün en üst seviyede, enerji sektörünün en üst seviyesindeki insanlarla da görüş alışverişleri, yani hakikaten bir yaşım, bu yaşımda normalde hani bizim yaşımızdaki insanlar hani her şeyi biliyormuş gibi davrananlar da var. Yani bir yaşıma daha girdim. Çok şey öğrendik, yaşadık.
Pek çok hüznü de bir arada yaşadık maden kazasıyla beraber. Ve işin çok çok daha enteresanı ki ucuz atlatıldı. Fikirtepe'deki yangında ailesi apartmanda olan birisiyle yan yana maçı izledim ben. O sırada maç sırasında yangın çıktı. Yani hayat hakikaten çok şeylere gebe. Ben bu akşamki tahmin edilebilir Fenerbahçe kadrosunun ne vereceğini çok merak ediyorum. Dediğim gibi 5-0'lık bir Fenerbahçe galibiyeti de benim için şaşırtıcı değil. Ama Ankara'dan puan kaybetmiş dönem Fenerbahçe'de şaşırtıcı değil ki Fenerbahçe bu ligin kalbur üstü, bence şu an itibariyle en iyi futbolu oynayan birkaç takımından biri, belki de en iyisi. O yüzden bu bile bize sadece bu haftada işte teknik direktör değişikliği için teknik direktörlerini istifaya davet eden ya da başka teknik direktörlerin hayallerini kuran taraftara pek çok mesaj barındırıyor. Bakın bu akşam Ankaragücü mütevazi kadrolarından birisi ligimizin ve Fenerbahçe şampiyonluğun en güçlü adaylarından birisinin maçına tanıklık edeceğiz.
Doğru.
Ama ben kesin Fenerbahçe kazanır ve mutlak favori diyemiyorum.
O da biraz işte dediğimiz gibi Ankaragücü noktasından kaynaklanan bir durum diyebiliriz.
Oradaki belirsizlikler.
Şimdi maçla ilgili konuşacağız ama Flamengo'nun gözü Rossi'de ve Gabigol iddiası. Aslında Flamengo ile ilgili iki Fenerbahçe haberi var. Gabigol hep yazılıyor ama hani ben yani bilmiyorum, Jesus'un forvet hattından şu an memnun olduğunu, çok değişiklik yapmayı düşündüğünü tahmin etmiyorum. Yani düşünmüyorum demiyorum, tahmin etmiyorum tahmin olarak. Ama Rossi gider mi kalır mı? O da yine sezon başı çok fazla konuşulan isimlerden birisiydi.
Peki Rossi de hani Ankaragücü gibi net kanaatimiz olmayan isimlerden biri mi?
Oyunculardan birisi diyebiliriz, evet.
Yani Rossi için Fenerbahçe'nin vazgeçilmezi diyebilir misin?
Hayır.
Ben de diyemem. Ne yalan söyleyeyim. Yani diyemem.
Ama mesela 11'de sahaya çıktığı zaman da Rossi oynar mı noktasında da değiliz. Ya böyle de bir şey var.
Evet, o da doğru. Yani Rossi şimdi atıyorum Valencia'ya gidecek olabilir. Rossi'ye talip yok. Seneye Karagümrük'te. O da olabilir. Yani çok enteresan bir oyuncu. Zaman gösterecek. Fakat ben şuna dikkat çekmek isterim. Herkes kendi sıralamasını yapar. Ömer Erdoğan benim gerçekten çok beğendiğim bir teknik direktör. Çok kısa bir Kayseri macerasıyla sezona başladı. Hani 3 gün mü sürdü, 4 gün mü sürdü?
Doğru. 3 galiba.
3-4 gün sürdü. Çağdaş Atan gibi yine çok beğendiğim ve çok önemli bir başka yerli teknik adamla devam etti Kayserispor. Transfer yasağı olan bir takım, transfer tahtası kapalı bir takım. Buna rağmen Galatasaray'a karşısında muhteşem futbol oynadı.
Ki geleceğiz az sonra.
İyi teknik adamın ne demek olduğunu anlatan bir deneyim yaşadık bu hafta Kayseri'de.
Evet.
Ben bizzat statta yaşadım. Çağdaş Atan çok beğendiğim bir teknik adam ve beni gene yanıltmadı. Ömer Erdoğan da çok beğendiğim bir teknik adam ama elindeki kadro, elindeki malzeme tabii ki Jorge Jesus'un malzemesinden çok çok farklı.
Zaten buna hani <laughs> diyecek ya da yorum katacak herhangi bir noktada değiliz.
Ama Ömer Erdoğan küçümsenmemesi gereken birisi.
Tabii teknik direktör profili olarak.
Bak geçen hafta seninle miydik? Başakşehir-Sivas maçı vardı. Herkes dedim Başakşehir'i çok favori görüyor. Yaralı bir Rıza Çalımbay çok tehlikelidir demiştim. Yani Ömer Erdoğan bu tip maçların önemini çok iyi biliyor ve gerçekten hani kimse teknik adam konusunda uzman olmak durumunda değil, ben de dahil. Yani sevdiğimiz bir oyun var, takip ediyoruz işte. Ama Ömer Erdoğan enteresan bir teknik direktör. Onun altını çizelim yani.
Bakalım yani bugün sahadaki oyuncular kadar her iki teknik direktörün de yine performansı merak uyandırıcı
Şu an rahattır bence. Tahmin edilebilir bir Fenerbahçe var karşısında. Geçen hafta oynasaydı yoktu.
değildir. Şöyle değildir.
2 hafta önce olsa yoktu.
Onu maçtan bir saat, yani her şey bence yine değişebilir. Bilmiyoruz yani. Ben hala Jesus'un cebinde sürpriz olduğunu düşünüyorum. Ha, bu kadrodan çok mu fazla isim değişir sanmıyorum ama <laughs> değişiklik olursa da şaşırmayız.
Olabilir. Ona da şaşırmayız. Ferdi, Serdar, Gustavo'da bir değişiklik olmaz. Zalai'ye mecbur. Alioski mi Osayi mi işte. Bütün mesele bu.
Yani şimdi baktığımızda tabii sakatlıklar da var. Mesela şimdi Mert Hakan sakat, Arao sakat. Hani o isimler olsa daha farklı konuşabiliriz. Joshua King sakat. Biraz sakatlıklardan dolayı da daha tahmin edilebilir ideal bir 11 ortaya çıkmış durumda.
Ne olursa olsun ilk defa tahmin edilebilir bir Fenerbahçe ile karşı karşıyayız.
Doğru. Bu çok net bir nokta. Fanatik'e geçelim. Fanatik'te 5. sayfada Avrupa tamam, lige devam demiş. Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde gruptan çıkmayı garantiledi. Gözünü yeniden lige çevirdi. Kanarya başkenti Ankara'da son 3 lig maçından 2 galibiyet çıkararak formunu yükseltmeye başlayan Ankaragücü'ne konuk olacak ki Ankaragücü'nün burada çıkışına da yer verilmiş ve sakatlar ordusuna Emre de katıldı söylenilmiş. Bu da tabii maçla ilgili önemli bir haber. Fenerbahçe'de Jorge Jesus sakat öğrencilerinin takıma dönmesini beklerken kötü bir haber daha aldı. Ayak bileği burkulan Emre Mor Ankaragücü maçı için başkente giden kafilede yer almadı. Yıldız oyuncunun yanı sıra sakatlıklara tam olarak geçmeyen ve hazır olmayan Luan Peres, Willian Arao, Mert Hakan Yandaş, Mia Zayt ve Joshua King de İstanbul'da kaldı denilmiş haberde.
Yani Emre Mor'un yokluğu da önemli. İlk defa sanıyorum yani takımın toplandığı günden bu yana Fenerbahçe'de bu kadar çok sakat var.
Eksik yani toplamda baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5 isim.
Ama öngörülemeyen bir şey yok yani. Jesus bunları öngörmüştü. İlk defa bu kadar çok eksik var.
Evet, evet. Yani normal yani Fenerbahçe hem Avrupa oynuyor hem lig oynuyor hem çok yüksek tempoda oynayan bir takım baktığımızda. Ritim olarak evet çok yükseğe çıkan bir takım.
Tempolu oynuyor. Peki acaba hem Batshuayi hem Valencia fazla olabilir mi?
Normal. Taraftara göre olmaz. <laughs> Taraftar görmek ister ikisini de yani.
Yani şu mu yine strateji Karagümrük maçında olduğu gibi yiyebiliriz. O yeriz de ama yediğimizden fazlasını atarız. Yani çok gollü bir maç bekliyor bizi gibi. Değil mi? Yani bu öngörü herhalde.
Öngörü öyle. Fenerbahçe maçları da olunca şu anda gollü geçiyor zaten.
Aynen.
Şimdi o ikiliyle ilgili şöyle bir haber var. Bütün gözler müthiş ikilide diye sayfanın altında.
Fazla yorulmadılar başlığı atılmış. Hani ikisi başlarsa nasıl olur dediniz ya, fazla yorulmadılar demiş Fanatik gazetesi. Valencia ile Batshuayi 5 karşılaşmada sadece 79 dakika birlikte sahada yer aldı. Taraftarların iki golcü bir arada izleme isteği bugün gerçeğe dönüşebilir. Jorge Jesus AEK Larnaca mücadelesinde iki öğrencisini de kulübede oturtmuş. Sonradan oyuna atmıştı. Hafta içinde fazla efor sarf etmeyen bu ikili bu akşam Ankaragücü karşısında ilk 11'de sahaya çıkabilir.
Yani Valencia'nın tek başına çıkması daha mantıklı olacak gibi duruyor. Çok formda. Genel çerçevede Batshuayi'yi daha çok beğensem de şu an tek oynayacaksa, bir tanesi oynayacaksa o kişi Valencia olmalı bence. Alioski tercihinin de daha doğru olacağı kanaatindeyim. Bakalım iki değişiklik olacak mı?